Bak biri orada.
Hadi gel.
Kaçtı.
Hadi kay.
Meyra kaykaya binmek yok. Üstünü kirletirsin. Okula gideceğiz ya aşkım.
Hı?
Okula gideceğiz ya, üstün kirlenir. Gel in aşağı. Zaten ıslak bak, yağmur yağıyor.
Nerede?
Bak aşkım, yağmur çiğleşiyor.
Aa, orada da kedi gel.
Ha, bir tane daha varmış orada.
Ama.
Kızdı mı? Evet, sinirlenir işte o bazen. Onun bebeği var ya, ona yaklaştığın zaman zarar vereceksin sanıyor ondan. Yaklaş bakayım ne yapacak? Çok yaklaşma. Ha bak, bebeği gitti. Orada. Küçük bebek, görüyor musun? Yaklaş bakayım. Bak orada. Minik. Oraya mı saklandı? Ay kaçtı. Kaçtı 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 kaçtı. Gel bu tarafa gel aşkım, gel. Meyra gel bu tarafa gel.
Bum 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 bum.
Bak. Bak bebeğini saklıyor, görüyor musun? O demin kayan var ya, küçük küçük kedi kayıyor daha Meyra. Çok yaklaşma Meyra. Çok yaklaşma aşkım.
Bak orada da kumrular var bak. Gel kumrulara bakalım mı? Meyroş. Meyra. Bak orada kumrular var. Yavaş yavaş yaklaş bakayım.
Bakayım.
Onlar da mı kaykay yapacak? Kaykaya mı binecekler? Aa, salıncağa binecekler. Görüyor musun kumruyu?
Bir uşak mı?
Çok çok yaklaşma, ıslak aşkım. Aa, uçtu uçtu Meyra uçtu.
Nereye?
Islak.
Anne ben <laughs> ayağa kalktı.
Tamam kalktı, bir şey olmaz. Gel. Gel bakalım yanına gidelim.
Anne çok korkuyorum.
Korkma aşkım, niye korkuyorsun?
Korkuyorum.
Korkma bebeğim, bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Fazla fazla yaklaşma, fazla yaklaşma.
Korkuyorum.
Yaklaşma fazla. Hayır öyle yapma.
Korkuyorum.
Fazla yaklaşma aşkım. Meyra niye sen öyle yapıyorsun aşkım? Bir şey yapmıyor ki sana bak. Şimdi bu onun annesi olduğu için onu koruyor. Sanıyorsun ki ona bir şey yapacak. Onun için böyle yapıyor. Yoksa bir şey yapmaz. Görüyor musun?
Anne nereye gidiyor?
E gidiyorlar Meyra. Onlar senin gibi değil ki. Geziyorlar.
Gidi, gidi, gidi.
Gel aşkım fazla yaklaşma gel.
Gidi, gidi, gidi gel. Gidi gel. Gidi gel. Gidi gel.
Gelmiyor mu?
Gidi gel. Gidi gel. Gidi gel. Gidi gel. Acaba.
Meyra çok yaklaşma aşkım.
Gidi. Gitmiyor ya. Gitmiyor ya.
Gittiler mi?
Gitmiyor ya.
Gelmiyorlar mı?
Gitmiyor ya. Gel, gel. Gel.
Bak oyun oynuyorlar, görüyor musun?
Ben de onu yani. Ben de onun işine geçeydim oyunu. Oynardım kötüler.
Oynuyorsun ya zaten.
Ama kötülerle oyun oynuyorum. Bunun içine geçti.
Nasıl geçeceksin? Geç bakayım. Ha bak gittiler. Meyra çok geçme aşkım o tarafa. Gittiler mi? Gel, gel aşağı inelim bakalım. Şuradan bir inelim bakalım gel. İn merdivenden.
Ha anne. Yok yok, hava güzel. Hava güzel.
Anne, anne ama parkta yağmur vardı.
Yok.
Zaten bir yapıyorduk, oynuyorduk.
Hadi in.
Ben anne ne yapıyorsun?
Aleykümselam abi.
Ha.
Hadi in bakayım.
Buradan bakalım.
Gel şeylere bakalım, diğerlerine bakalım. Bak kim var bak.
Hani?
Bak kim gelmiş. Günaydın.
Aa, kedi burada.
<coughs> Üstünü kirletme, gel aşkım. Gel diğerlerine bakalım.
Niye?
Onlara bakalım gel.
Şıkıtata, şıkıtata.
Bak Arda abla abinle şey gidiyor, koş yanlarına.
Ne güzel.
Çağır bakayım gelecekler mi?
Baba bu da ıslanmış.
Islanmış mı? Yağmur yağıyor aşkım, ıslanmış.
Otur.